Herkese merhabalar. Bugün yine World of Warships oynuyorum. Yine klan maçındayız ve Alman bir klana konuğuz. onuncu seviye Fransız ağır kruvazörü Marseille'i komuta ediyoruz. Ya da Türkçe ismiyle Marsilya'yı komuta ediyoruz. üç yüz otuz milimetrelik toplarıyla klan savaşlarında kullanabileceğiniz ikinci bir battleship kendisi. Adeta bir hile. Ya da cidden öyle mi? Bunları konuşacağız ama önce size Faruk'un selamını iletmek istiyorum. Kendisi biraz dargın. Gemi izleyicileri benim olduğum strateji oyunlarını izlemiyor diye sitem ediyor size. Kendisi bir de bu aralar astrolojiye ve uzak doğu öğretilerine merak salmış durumda. Kozmik enerji eğitimi almak istiyor. Bunlara merak saldı. Eğitim aldıktan sonra bir dükkan açıp mekanlara enerji analizi ve enerji dengelemesi hizmeti vermek istiyor. Bu şekilde namusuyla para kazanma derdinde. Ama biliyorsunuz kozmik enerji eğitimleri gayet pahalı. yüz elli bin T L artı K D V istiyorlar. O yüzden like'lara abanalım. YouTube reklam gelirleriyle Faruk Bey kardeşimizi kozmik enerji eğitimine gönderelim. Kanada doğru geçiyorum. C'ye gitmemizi istediler bizden. Des Moines videosunda zaten bu pozisyonun ne kadar kuvvetli olduğundan bahsetmiştim. Buraya geçeceğim. Salem ve Hayate bizle birlikte. Diğer gemiler A'ya gitti. Stalingrad açıldı. Porto Rico açıldı. Önlerinde de D D olduğu kesin. Hindenburg da buraya geliyor. Bungo ortadaymış. D D Cap'e girdi. H'ye geçiyorum. Hayate belki açar da vururuz diye. Bu arada Salem çok gereksiz bir şekilde öne basıyor. Bungo'dan çok ağır bir hasar yedi. Ve şimdi diğer gemilerde ona fokuslanıyor. Porto Rico'da bizim Kurfürst'ten ağır hasar yedi. Ona atmaya başladım. Hayate spot'a girmedi. Ya aslında bizim Hayate'ye çok yakın. R P F onu gösteriyor. Ama bizim Hayate spotlamıyor onu. Kendisi spotta çünkü Porto Rico'nun radarında. Hayate açıldı. Hemen reload booster'ımı kullanıyorum.
Bizim Hayate'yi hayatta tutmamız lazım. O düşerse çünkü burayı tutmamız çok zorlaşır. Hayate'yi H'e atıyorum. Marseille'in H E'si hem yangın şansı açısından hem de alfa hasarı olarak fena değil. dört bin yüz gibi bir hasar vurduk. Bizim Hayate ama kep'i terk etmek istemiyor. Porto Rico'nun radarında olmasına rağmen. Bu arada da Salem'i kaybettik. Hayate torpidolarına düştü o da. Düşman Hayate'nin torpidolarına. Porto Rico'ya atmaya devam ediyorum. Bizim Hayate ısrarla çıkmıyor kep'ten. Yani bitti bitecek derken bekliyor ama bilmediği bir şey var. Porto Rico'nun ve hatta Des Moines'un da radarı böyle. Tüm yükseltmeleri verdiği zaman kırk altı saniye sürüyor radarı. Ki zaten arkasında Stalingrad da var. Yani bu ısrarın sebebini anlamadım. Hayate'yi de kaybettik. Yani düşmana ikinci bir hediye verdik. Yani hadi D D'yi anladık da yani şu Salem'i nasıl kaybettik onu anlamadım. Adam sekiz buçuk kilometrelik radarını kullanmak için öne doğru bastı ve gemisini hediye etti. Neyse, ağlamayalım. Gözlerimiz nemli olmasın. Gözlerimiz namlı olsun. Edebi göndermemizi de yaptıktan sonra bu içine düştüğümüz cendereden çıkabilir miyiz diye bakalım. Zaten bu oyunu da bunun için seçtim. Böyle zor durumlarda sizler de kalıyorsunuzdur. Bu gibi durumlarda ne yapabilirsiniz? Bununla ilgili biraz konuşmak istediğim için bu oyunu seçtim. Bizim öncelikle çarpışmaları izole etmemiz lazım. Yani kaçmaya çalışamayız. Marseille çok hızlı bir gemi olmasına rağmen onunla bile kaçamayız. Bakın R P F var. Kaptan yeteneği olarak verdim. Bunun bir sebebi geminin çok hızlı olması. Yani sürpriz yapıp yakalayabiliyorsunuz D D'leri. İkinci bir sebebi de zaten Kanada gittiğimiz için genelde ve bazen tek başına gittiğimiz için R P F'in işe yaraması. Ama Marseille ile bile kaçamayız buradan. D D bizi spotta tutar. Ki cap'i aldı zaten Hayate. Üzerimizde sürekli yangınlar çıkar ve sadece yorgun ölmüş oluruz. O yüzden yapmamız gereken çatışmaları bire bire çevirmek. Şu an Stalingrad'la Hindenburg bana atamıyorlar. Sadece Porto Rico'nun atışı var ve Hayate bizi görüyor onun önündeki. Hayate sis basıyor şu an Porto Rico'yu hayatta tutmak için. Porto Rico'yu çekmemiz lazım. Burada dörde karşı biriz. O yüzden hayatta kaldığımız süreyi maksimize etmemiz lazım.
Çekebiliyorsak düşman gemisi çekmemiz lazım. Çekemiyorsak düşmanların diğer tarafa dönmesini engellememiz lazım. Yapabiliyorsak kepi oyalamamız lazım. Rakibin puan almasını engellememiz lazım.
Torpille à tribord.
Üzerimize torpidolar geliyor. Burada bir hata yapıyorum. Yani dışarıya dönme riskini almam lazımdı. Porto Rico'nun toplarının zamanında yüklenmeyeceğini düşünerek. Ama bunu yapmadım. Bir hata olarak. Yani içeriye ve dışarıya dönseydim muhtemelen torpidoları dodge'layabilirdim.
Problème résolu, chef.
Ama problem değil. Porto Rico'yu batırmış olduk. Şimdi Hayate yukarıya kadar çıkmış. Onun kesinlikle A tarafına dönmesini engellememiz lazım. Çünkü o A'ya girerse engelleyebilecek gemimiz de yok. Maçı da kaybetmiş oluruz. Bu arada B B'yi de kaybettik.
Torpille à six heures.
Kötü oldu. Stalingrad'ı görece yan yakaladık.
Torpille à tribord.
Canı hala çok yüksek. Onu biraz eritmemiz lazım.
Alerte incendie.
Ama maalesef Citadel vuramıyoruz. Hayate'nin torpidolarını da dodge'luyoruz. Hidromuzun açık olması işimize yarıyor. Ama Hayate yangını çiftledi üzerimizde. Yani iki üç isabette şu anda da <laughs> üçledi ve hatta dörtledi. Yani mükemmel R N G. Bize Citadel vermiyor Stalingrad'a karşı. Ama üzerimize yangınlar dörder dörder çıkıyor artık. Söndürmem lazım. Yani bunu da söndürmeyeceksek zaten neyi söndüreceğiz?
Problème résolu, chef.
Öne doğru basıyorum. Hayate'den uzaklaşmam lazım. on bir nokta yedide spotu kesebiliyorum çünkü. Biraz kendimizi toparlamamız lazım. Çok fazla hasar aldık. Diğer gemiler de öbür tarafa doğru dönüyor. Yani ideal olarak burada biraz beklememiz gerekiyor. Ama inanın bu kadar vaktimiz yok. Şu an iki cap bizde ve rakip diğer tarafa doğru geçiyor. Bizim bunu engellememiz lazım.
Boost des moteurs désactivé.
Bizle meşgul olmaları lazım. Müttefiklerimizi ateş etmeyip bize ateş etmeleri lazım. Ancak böyle kazanabiliriz. Öne doğru basacağım. Cap'i tehdit etmemiz lazım ki Hayate burada kalsın. Bizi spotlayabilecek şu an tek gemi o. O yüzden biz Cap'e doğru gidersek onu buraya çevireceklerdir. Bunun bilincinde olarak on K canla kendimizi üç tane geminin ortasına atıyoruz. Stalingrad'a yine iyi bir hasar vuramadık. Ama tüm takımımız ona çalıştığı için kendisini batırmayı başardık.
Hindenburg öne doğru basıyor. Onu iyi bir açıda gördük. Şimdi toplarımı ona çevireceğim.
Concentrez le tir sur le navire ennemi.
O da bize ateş ediyor. Araya biraz mesafe koymam lazım. Kepe giremem. Hem Hayate'nin torpidoları gelecektir hem de Hindenburg'un bizi vurması zorlaşacaktır. Bungo da bu arada bize ateş ediyor.
À tous les bâtiments.
Gayet iyi.
Demande d'appui-feu.
Bizim istediğimiz bu zaten.
Alerte incendie.
Hindenburg full yan on beş kilometrede. Citadel olur inşallah diyorum.
Problème résolu, chef.
Ama altı tane aşırı deliş.
Torpille droit devant.
Yani R N G yine bizim aleyhimize çalışıyor. Her zaman olduğu gibi. Hayate'nin bir seti geldi. Bungo bize ateş etmeye devam ediyor. Yani zor durumda tango yapmaya devam ediyoruz.
Des moteurs activés.
Hareketliliğim biraz artsın diye speed boost'umu açtım.
Torpille à bâbord.
Diğer torpidoları da gördük hidromuz sayesinde. Hindenburg'u ateş etmeye devam edeceğim. Zaten spottayız. Hala yan bize. Reload booster'ımı da açtım. Onu batırmamız önemli. Çünkü o batarsa düşmanın diğer tarafta sadece Sveya'sı kalmış olacak.
Torpille à midi. La victoire est à notre portée.
Hayate'nin torpidoları geliyor yine. Arada güzel bir boşluk var.
Torpille à midi. Alerte incendie.
Alvaro de Bazan da battı. Çok şanslı bir şekilde batırdık onu. Hindenburg'a ama yine aşırı deliş vurduk. Yani adama vurduğumuz tüm isabetler aşırı deliş oldu.
Problème résolu, chef.
Garip ama R N G ile ilgili yorum yapmayı bıraktım zaten artık. Hayate hala bizi farmlıyor. A'ya doğru dönemiyor biz burada olduğumuz için. Bungo'yu da yukarıya doğru çektiler. Ben C cap'ini tehdit ettiğim için. Hindenburg'u batıramadık. Ama artık diğer gemilerin onu batırması lazım. üç K canı kaldı.
L'ennemi est sur le point de l'emporter.
O canla da bizim Moskova'yı aldı maalesef. Hayate'yi yeteri kadar yukarıya attık. Şimdi cap'e gireceğim. Shimakaze Sveya'yı batırdı.
L'ennemi est sur le point de l'emporter.
Gayet güzel. Şimdi Hindenburg da batarsa ki üç K canı vardı. Bizim Shima o bölgede tek başına kalacak. Hayate zaten bizim dibimizde. Bungo zaten buraya doğru geliyor. Biz iki cap'ten puan almaya devam edeceğiz. Puanlar zaten çok yakın görüyorsunuz. yedi yüz yirmi yediye yedi yüz elli beş. Biz batsak bile oyunu kazanma ihtimalimiz var. Bungo artık yüzeyden spot aldı bizi. Doşlamaya çalışıyorum ama overmatch vuruyor burundan. Gördünüz. Yapacak bir şeyimiz yok. Son reload booster'ımızı kullandık. Üzerinde yangın çıkarıyoruz. Yangını çiftledik. Bu arada sağdan Hayate ateş ediyor bize.
Battık. Ama yapabileceğimizi yaptık. Yani bu kadar kötü koşullarda bundan daha iyisini yapamazdık. Hindenburg bu arada cam basıyor. Shima'nın torpidoları ona doğru gidiyor. Ama hidrosu açık olduğu için yemeyecek. Shima niçin ateş etmedi ona bilmiyorum. Önce kepi almak istedi muhtemelen. Ama Hindenburg'u batırsaydı üç K canı varken çok daha mantıklı bir hamle olurdu. Yani ben burada canımla cebelleştiğim için görmedim. O yüzden yazamadım. Ama muhtemelen maçı kaybedeceğiz. Çünkü artık Hayate'de dönecek. Hindenburg A'yı bloklayacak. Oradan puan almamızı engelleyecek. Hemen oyun sonuna geçelim fazla uzatmadan. Maç sonundayız. Hindenburg A'yı kepledi. Shima ona torpido atmaya çalışıyor. Minimap'ten izlerseniz. Rakip dokuz yüz yetmiş puandayken Hayate yetişiyor. Ve bizim Shima'yı araya alıyorlar. Ve biz de maçı kaybediyoruz maalesef. Maçı aslında Salem'le Hayate'yi bu kanatta kaybettiğimizde kaybetmiştik. Yani direnmeye çalıştık. Taktik bir galibiyet almaya çalıştık. Ama olmadı. Özellikle Hindenburg'u batıramamamız maçı kaybetmemize yol açtı. Ki bunda da R N G dediğimiz mekaniğe, tamamen şansa dayalı olduğu iddia edilen mekaniğe sistemkarım. Bence aktif olarak bizi sabote etti bu maç. Ama yapacak bir şey yok. Hemen bir sonraki maça geçelim. Tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Yine bir klan maçındayız. Bu sefer bir İtalyan klanına konuğuz. Bir daha konuk olmayacağız bu arkadaşlara. Sebebi oyunda kötü olmaları değil. Biz zaten hangi ligde olursa olsunlar, win rate'leri kaç olursa olsun davetlere icabet etmeye çalışıyoruz. Biz zaten bu yola susamışlara su, cahil kalmışlara ilim ve patateslere oyun kazandırmak için çıktık. Patatesler tek yemesinler, maçta kazanabilsinler diye tüm çabamız. Ama bu arkadaşlar burunlarından kıl aldırmıyorlar. Şu önümde giden Shima sadece bu maçta değil, bundan önceki ve bundan sonraki maçlarda da üzerine düşeni hiç yapmadı. Rastgele savaş oynar gibi haritanın en köşesine gidiyor her maç. Ve on on beş kilometre civarından torpido atıyor. Kendisine chatten yazdım. Senin spot yapman gerekiyor dedim ama hiç oralı olmadı. Tüm akşam boyunca bu böyleydi. Yani dediğim gibi patateslere kızmıyoruz. Ama bencil oyunculara kızıyoruz. Üzerine düşeni yapmayan oyunculara kızıyoruz.
Patatesliğin çözümü var ama bencilliğin ve hatta kaypaklığın çözümü yok. Bakın Monmouth full yanmış bize. Onu daha yeni görebildik. Allah'tan hızlı bir gemiyiz. Speed Boost'la kanada geçtik ve onu yan yakaladık. Adayı geçtikten sonra atışımızı yaptık. Çok da iyi gitmiyor. Evet, yani dikey dispersion iyi değildi. O yüzden sadece bir tane köşk vurabildik.
Moteur désactivé.
Ama reload booster'ımız var. Onun sayesinde hemen ikinci salvoyu gönderdik. Ve iki köşk vurduk. Gayet iyi. Bir salvo daha atabileceğiz. Açısını tamamen kapatmadan. Bu arada Wisconsin ve Salem de bize ateş ediyorlar ve Wisconsin ağır hasar vuruyor bize. Monmouth'a bir köşk daha vurduk. Bundan sonra köşk vuramayız ama. Açısını bize kapattı. Belki Porto Rico vurabilir. Evet, Porto Rico da köşk vurdu. Maç fena başlamadı. dört tane köşk vurduk.
À tous les bâtiments.
Ama Wisconsin'ı tanklayamıyoruz.
Demande d'appui-feu.
on K on K vuruyor bize.
Affirmative.
Burada spot keseceğim. Yani Monmouth'a atsak bile ona vurabileceğimiz bir hasar yok. üç yüz otuz milimetre toplar bu açıdan rikoşe olur diye düşünüyorum. Spot keseceğim. Sağdaki adanın oraya yaklaşacağım. Çünkü battleship'leri burada ve basmak isteyeceklerdir. Salem de öne doğru basabilir. Buna engel olmamız lazım. Monmouth maalesef o canla kurtardı kendini. Çünkü Shima onu spotlayacak bir yerde değil. Yine rastgele torpidolarını attı. Yani Wisconsin'a desen Wisconsin'a değil, Monmouth'a desen Monmouth'a değil. Nereye attığı belli değil. İlerliyorum. Bu arada Salem spot'a girdi. Yani açıktayım ama full yan yakaladığım için ateş edeceğim. Hemen reload booster'ımı da açıyorum. Güzel gidiyor ama <laughs> altı aşırı deliş ve sadece bir tane citadel. Tekrar ateş ediyorum. Bir önceki maçta Hindenburg'a karşı olanlar tekrar yaşanıyor. Yine altı tane aşırı deliş vurduk. Tekrar atıyorum.
Ve bu sefer üç köşkle kendisini batırmayı başarıyoruz.
On a détruit un croiseur ennemi.
Yani bu overpenlerin sebebini anlamıyorum. Balistiği çok kötü toplarımızın. O yüzden videonun başında sorduğum soruya cevap vereyim. Marseille ikinci bir battleship değil arkadaşlar. Top kalibresi yüksek. üç yüz otuz milimetre. Bu gayet iyi ama toplardan bir battleship performansı almıyorsunuz. Zırhınız zaten çok yetersiz. Ama yine speed boost'u ile birlikte, reload booster'ı ile birlikte iyi bir kanat gemisi. O yüzden tercihleriniz arasında yer alabilir. Ama ikinci bir battleship gibi düşünmemeniz gerekiyor. Shima'mız bizi sisledi. Yani gerek yoktu aslında. Haritanın kenarında kayarak Wisconsin'da savaşabilirdik. Ama sislediği için ateş kestim. Şimdi daha iyi bir konumda olduğum için ateş ediyorum Wisconsin'a. Kendisi Porto Rico ile meşgul. Shima düşman Shima'yla karşı karşıya geldi. Şu an onunla uğraşamam. Wisconsin'ı batırmam lazım. Düşman Shima'nın zaten canı az. Bizim Shima onu batıracaktır. Ben kalıcı bir yangın koymaya çalışıyorum Wisconsin'a. Ve bunu da başardık. Yangın şansı çok yüksek arkadaşlar Marseille'in. yüzde otuz altıymış. Ve bu da şu demek. Eğer ilk salvonuzda yangın çıkarırsanız üzerine bir yangın daha koyma olasılığınız çok daha yüksek. Rakip söndürdüğünde özellikle. Çünkü yirmi saniyede bir ateşleyebiliyorsunuz toplarınızı. Ve Reload Booster'la birlikte rakip spottan düşmeden Battleship'ler otuz saniye sonra spottan düşüyor. Ama bu otuz saniye geçmeden siz bir salvo daha atabiliyorsunuz Reload Booster'ın sayesinde. Bu çok iyi. Wisconsin bize yan. Kendisine de bayağı yakınlaştık. Bu mesafelerden delişimizin çok yüksek olması lazım. O yüzden A P'ye geçiyorum. Kendisine fena olmayan bir isabet vurduk zaten. Ve batırmayı da başardık. Shima'mız da düşman Shima'yı batırdı. Ve maçı kazanmış olduk.
Gemi vermeden düşman gemilerini batırdık. Bunun da sebebi buradan basan gemilere karşı Marseille ile çok iyi şekilde karşı koyduk. Önce Monmouth'a seri sitadeller vurduk. Sonra Salem'i çektik. En sonunda da Wisconsin'ı araya aldık ve galibiyet bizim oldu. Bugünlük de benden bu kadar. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Hype'a da abanın. Eğer sizin için ücretsizse videolarımızın öne çıkmasını sağlayacaksınız böylece. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.